Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Atatürk ve demokrasi konusunu işleyeceğiz. Kısa bir videomuz olacak arkadaşlar ama bu video içerisinde Atatürk'ün demokrasiye nasıl önem verdiğini, halkın fikirlerine ne derece değer verdiğini ve bunun devletin yönetim şekline etki etmesi için nasıl çalışmalar yaptığı üzerinde duracağız. Çok önemli bir videomuz olacak. Kısa ama önemli. Başlıyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti biliyoruz ki padişahlıkla, saltanatla yönetilen, yani monarşiyle yönetilen bir devletti. Babadan oğula geçiyordu yönetim, yani halkın bir seçme şansı, hakkı yoktu. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde her ne kadar meşrutiyete geçilse de, yani halka bir meclis seçme hakkı verilse de tam demokrasi sağlanamamıştı arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Atatürk ve demokrasi. Atatürk öğrenim hayatı boyunca arkadaşlar okumuş olduğu Fransız yazarlar, işte Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu gibi yazarlardan ve ayrıca yine Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Namık Kemal gibi Türk yazarlardan öğrendikleriyle birlikte şuna kanaat getirmişti ki arkadaşlar, en iyi yönetim şekli, yani bir ülkenin olabilecek en iyi yönetim şekli millet egemenliğine dayalı olan yönetim şeklidir. Ne demek millet egemenliğine dayalı yönetim şekli? Yani halkın yönetimde söz sahibi olduğu, yöneticiyi seçebildiği bir yönetim şekli. Yöneticiyi seçmek tabii ki yetmiyor arkadaşlar. Yöneticinin verdiği kararlara da etki eden, yöneticinin de halkın düşüncelerini, halkın kanaatini dikkate alarak ülkeyi yönettiği bir yönetim şekli Mustafa Kemal için en ideal olan yönetim şekliydi. Bunun için çalışmıştır Mustafa Kemal sürekli olarak. Şimdi süreci şöyle kısaca hatırlayalım. O dönemde neler oluyor? Bakın, Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na giriyor. Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'na giriyor ve ağır bir yenilgiyle Birinci Dünya Savaşı'ndan ayrılıyor. Ağır bir yenilgiyle ayrılıyor ve ağır şartlarda da antlaşmalar imzalamak zorunda kalıyor. İşte Mustafa Kemal ile Osmanlı yönetimi arasındaki ayrışma burada başlıyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti imzalamış olduğu ağır şartlar nedeniyle, ağır antlaşmalar nedeniyle toprakların işgal edilmesine seyirci kalıyor. Yani Osmanlı yönetimi diyor ki İstanbul'daki yönetim, ben bu devletlerle bu antlaşmaları yaptım. Bu antlaşmaları yaptığım için bu antlaşmalara da sadık kalmalıyım diye düşünüyordu. Ve dolayısıyla sonuçları karşısında da sessiz kalıyordu. Ne oluyordu peki sonuç arkadaşlar?
Osmanlı toprakları imzalanan bu antlaşmalar neticesinde işgal edilirken İstanbul'daki hükümet, yani Osmanlı hükümeti bu işgallere sessiz kaldı. Oysa halk, Anadolu'daki halk işgalleri kabul etmedi. Bu antlaşmaları da kabul etmedi. Halk kendi topraklarını savunmak için, kendi topraklarını düşman işgalinden kurtarmak için bir direniş başlattı. İşte Mustafa Kemal de burada fikir olarak şu fikirdeydi ve Osmanlı yönetimiyle ayrı taraflardaydı. Mustafa Kemal'e göre halk bu direnişi başlatmışsa, halk kendi topraklarını korumak için, kendi bağımsızlığını ve özgürlüğünü sağlamak için harekete geçmişse halk, Osmanlı hükümeti de buna göre hareket etmeliydi. Yani halkla birlikte olmalıydı Osmanlı yönetimi. Mustafa Kemal ve yani burada Osmanlı yönetimiyle halk farklı taraftaydı ve Mustafa Kemal de halkın tarafını seçmişti. Mustafa Kemal de direnişe geçen halkla birlikte hareket edecekti arkadaşlar. Devam ediyorum. Atatürk yönetimin de halkın istediği şekilde hareket etmesi fikrindeydi ki bunun için Anadolu'ya geçti. Anadolu'ya geçti ve milli mücadele hareketinin de başlayan direnişinde, yani insanların başlattığı o bağımsızlık savaşının da başına geçti. Bu mücadelenin başına geçti Mustafa Kemal. Fakat bakın almış olduğu hiçbir kararı tek başına ben böyle istiyorum, böyle yapılmalı diyerek aldırmadı. Erzurum Kongresi'nde Doğu Anadolu'dan gelen temsilcileri topladı. Sivas Kongresi'nde ise Anadolu'nun her tarafından, yani tüm Anadolu'dan gelen temsilcileri toplayarak önemli kararları hep halkın temsilcileriyle birlikte aldı. Yani asla ben ne diyorsam o olacak, benim istediğim yapılacak, benim düşüncelerim hayata geçecek şeklinde bir yaklaşımı Mustafa Kemal'in olmadı. Bunu Erzurum Kongresi'ni toplayarak, Sivas Kongresi'ni toplayarak almış olduğu kararlardan anlıyoruz. Peki devamında ne oldu? Arkadaşlar bu çalışmaların sonucunda 23 Nisan 1920'de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Yani ilk kez arkadaşlar Türk halkı gerçekten seçerek bir meclis kurdu. Ve bundan sonra da milli mücadeleyi Türkiye Büyük Millet Meclisi tam da halkın istediği şekilde yönetti ve sonlandırdı. Şimdi meclisin açılmasıyla birlikte artık Yönetim halktaydı. Yani halkın seçtiği kişiler yönetici oluyordu. Fakat bunun kanunen, yani yarın bir gün birisi gelip bunu değiştirebilirdi. Kanunen bunun mutlaka sağlama alınması gerekiyordu. Ve 20 Ocak 1921'de Teşkilat-ı Esasi Kanunu. Ne bu Teşkilat-ı Esasi Kanunu arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk anayasasıdır ki bu anayasanın ilk maddesi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir der. Yani egemenlik millete aittir. Bundan sonra millet ne diyorsa, ne istiyorsa o olacaktır ki bu da anayasal olarak güvence altına alınmıştır. 20 Ocak 1921'de kabul edilen Teşkilat-ı Esasi Kanunu ile egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Şimdi bunu hayata geçirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyledik. Anayasa tarafından da güvence altına aldırdık. Meclisle açtık. Fakat gerçekten millet egemenliğini hayata geçirmemiz gerekiyor. 29 Ekim 1923'te milli egemenliği gerçekleştirecek, yani tam bir bu millet ne istiyorsa o olacak şeklinde bir yönetimi sağlayacak en iyi yönetim şekli Cumhuriyet ilan ediliyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetim şekli Cumhuriyet olarak belirleniyor. Ve bu şu demek arkadaşlar, bundan sonra halk yöneticiyi seçecek, denetleyecek, zamanı geldiği vakit değiştirecek anlamına geliyor. Herkes eşit olacaktı bundan sonra ve herkesin eşit bir şekilde oy verme hakkı olacaktı. Tamam. Şimdi Cumhuriyet'le birlikte ne oldu? Herkes eşit. Herkesin oy verme hakkı var. Herkes istediği şekilde oyunu verebilecek ve herkesin oyu da bir oy sayılacak. Eşit. Peki halkın önüne seçenek sunmak. Halk neyi seçecek? Yani halkın önünde seçebileceği siyasi partiler olmalı. Şimdi sıra halka özgürce seçebileceği farklı seçenekler, yani farklı siyasi partiler sunmaya gelmişti. Yine burada Atatürk arkadaşlar ilk örneği, ilk siyasi partiyi bizzat kendisi kuruyor. Kurmuş olduğu siyasi partinin adı Cumhuriyet Halk Fırkası. Yapacağı yenilikleri gerçekleştirmek amacıyla bu siyasi partiyi kuruyor arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin de ilk siyasi partisi Cumhuriyet Halk Fırkası oluyor. Daha sonra ise arkadaşlar bizzat Mustafa Kemal'in arkadaşları tarafından Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruluyor. Kazım Karabekir burada başrolde.
Ve Serbest Cumhuriyet Fırkası da daha sonra kuruluyor. Mustafa Kemal Atatürk bu iki siyasi partinin kurulmasını da teşvik ediyor. Kurulmasını da istiyor. Çünkü ona göre farklı fikirler mecliste temsil edilmediği sürece tam bir demokrasinin olması mümkün değil. Tam demokrasi için farklı fikirler olması gerekiyor. Kendisi bir siyasi parti kuruyor. Diğer siyasi partilerin kurulmasını da teşvik ediyor Atatürk. Fakat şu arkadaşlar, maalesef bizim milletimiz işte o dönemde saltanat sisteminden demokrasiye geçişi yaşayan bir halk. Burada şöyle bir sorun oluyor. İnsanımız henüz daha demokrasinin kendine vermiş olduğu nimetleri tam olarak anlayamıyor ve kavrayamıyor. Ve bundan kaynaklı, yani bu demokrasinin nimetlerini tam anlamamaktan kaynaklanan bazı tatsız olaylar, ayaklanmalar, isyanlar falan oluyor. Ve bu iki siyasi parti maalesef uzun ömürlü olamıyorlar, kapatılıyorlar. Ve bizim böyle çok partili demokrasiye geçişimiz, yani insanların farklı seçeneklerinin olabileceği bir demokrasiye geçişimiz ilk denemelerinde maalesef başarısız oluyor. Ama sonra bunu başaracağız. Şimdi güzel, yerleşik bir demokrasimiz var diyorum. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle de başa alıyorum ve görüşürüz diyorum. Kendinize